Astroloji hayatın sürprizlerini bozmaz. Daha rahat anlamamızı sağlar. Astroloji olasılıkları söyler, uygulaması bize düşer.
Evet Oğuzhan Hoca, 2023'ün Ocak ayında koçları neler bekliyor?
Sevgili Buğra'cığım, şimdi 2023 tabii ki Ocak koçlar için çok önemli bir ay. Çünkü Jüpiter'in burçlarında yaşadıkları bir Ocak yaşayacaklar. Yani Jüpiter burçlarında ve onlara genişleme, büyüme ve ilerleme şansı veriyor ve kariyer hayatlarında. Şimdi uzun zamandan beri bir kısım koç burçları kariyer hayatlarında ilerlerken zorlanıyorlardı. Bazı sıkıntılar yaşıyorlardı. Gecikmeler vardı ama şimdi daha iyi bir pozisyona doğru geliyor. Jüpiter'in Koç burcundaki hareketi, çünkü Jüpiter ilk derecelerinde Koç'un çok iyidir. Yani burada yani çok yüksek bir enerjiyle çalışır ve bu enerjiyle çalışırken de buradaki yeni aylar ve dolunaylara baktığımızda bu yeni aylar ve dolunaylar terfi gösteriyor. Bir kısım Koç burçları yani mesela işsizse iş bulacak. İşi varsa terfi edecek, yükselecek. Eğer işiyle ilgili bir sorun yaşıyorsa 10, 17, 21 Ocak haftalara sorun yaşadığı iş bitecek, yeni bir işe geçecek. Yani yeni iş teklifleriyle beraber yükselecek. Ana konu kariyerde yükselişler. Ocak ayı için koçlar ve tabii ki aile hayatı, aileyle ilgili konularında fazlasıyla gündeme geleceğini görüyoruz. İşte ayın 9'unda kuvvetli bir dolunay etkisi alacak o Yengeç burcundan. Almış olduğu o dolunay etkisiyle beraber de ne olacak? Aile, aile üyeleri, aileyle ilgili kişiler, konular, kavramlar gündeme gelecek. Bazıları işte aile içi kadınların hayatlarıyla ilgili bazı işte ne diyebilirim? Kız kardeşinin bir problemini çözebilir. Olumlu bir dolunay veya annesinin bir sağlık sorununu çözülebilir. Veya işte bir kısım koç burçları, tabii onun derecelerine göre doğum haritası daha önemli. Hayatlarında uzun zamandan beri sahip olmak istedikleri bir ev eşyasına, bir ev ürününe sahip olabilecekleri gibi bazıları ev değiştirmeye karar verir. Bir kira kontratı bitebilir ama daha iyi, daha konformist bir eve de geçebilirler. Şubat ayında görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.